Brawl Stars zor değil, kolay oyun be bro. Kupa kasar alırsın, Nita bul, Colt Brock. Bir de beleş kutudan çıktı mı bir kro. Kas baba kas kas, kupa kas kupa show. on beş bin kupa olmak kolay mı sandın? Yürek yedim, dört kişilik takımlara daldım. Kurovumla düşmana korkuyu saldım. Korkmadım kimseden çünkü kraldım. Çalıda pusan bir öküz bulu var. on dakikadır bekliyor lan usul usul mal. Noob kardeşim sen orada biraz daha kal. Kolu pemi keseyim, sonra gelecek sıran. Tam pemi keserken Piper vurdu yandan. Canım beş yüze düştü, bul gördü uzaktan. Bul ultiyi attı, çok ölümcü bir andı. Vardı bende yara bandı ve de pompalı. Brawl Stars zor değil, kolay oyun be bro. Kupa kasar alırsın, Nita bul, Colt Brock. Bir de beleş kutudan çıktı mı bir kro. Kas baba kas kas, kupa kas kupa show. on beş bin kupa olmak kolay mı sandın? Yürek yedim, dört kişilik takımlara daldım. Kurovumla düşmana korkuyu saldım. Korkmadım kimseden çünkü kraldım. Pay to win oyun değil bu, merak etme, çaba sarf et. Ne kadar emek verirsen o kadar gelir adalet. Kutulardan çıkan taşla al Spike'a bir kıyafet. Çıkar bütün efsoları Kur'anlarla dev aşiret. YouTube'daki videolarımı izlemeden sakın geçme. Abone ol.